Ateş etsene tek tek.
Neredeyse yüzüme süreceğim. Senin kapını yaşıyorsun.
Gelen var mı? İki kişi gördüm.
Ben sağa atlıyorum, sen sola atla.
Solda iki kişi var. Ben niye oraya itiyorsun? Yok mu?
Nereye atlıyorsun? Benden uzak kal, nereye sen?
Silah haricinde her boku verdi anasını sattım oyunu.
Aynen öyle.
Belli ne lan?
Güzel bir silahtır. Alman yapımı.
Allah güzeldir. Alman yapımı mı bu?
Benim. Yanında adam var galiba.
Koşturan sen değil misin?
Yok yok ben değilim o. Diyorsan yardıma gel.
Burada.
Bundaki evde. Bir şey attı oraya, bomba attı. Bomba attı.
Herifi göremiyorum hala.
Ben de göremiyorum ama evde eminim.
Uf, M dört ne var?
Herif bastı geldiğine göre yukarı.
Biliyor mu?
Gelsene burada.
Bu taraftan geliyorlar. Merhaba.
Beni gördün sen.
Dolanıyor biri buradan galiba.
Ay yanımda.
Geleyim mi yardıma?
Gel beraber olalım.
Bir de benim arkamdan dolanıyor.
Eve girelim, pusalım evin içine.
Olan ne pusması?
Bunların yaptığı gibi. Karşıdaki evlerden birinde gibi.
O ne?
Aa gördüm. Bomba.
Ay senin bombana da ya.
Caner.
Çok vurdum. Onun canı çok az. Sen bir köşeden bak, ben bir köşeden.
Yer değişti onlar. Aşağı atladım ben.
Yer mi değişti? Geliyorum yanına. Az. Ha. Bunun sesi bayağı değişik.
Değişmişler ya bombanın sesi. Böyle sesleri var ya, hiçbir şey sevmiyorum ha oyunda. Şeyin değişmesini daha doğrusu.
Hey ya.
İnsan alışıyor ya. Ben bu taraftan dolanıyorum ha.
Gel abi gel gel. Bu, bu, bu evlerde. Gel. Gel beni takip et.
Dur lan.
Vallahi bak evi salladım.
Acele etme, dur dur.
Burada.
Burada hangi evde mi?
Yanımdaki evde. Ah. Abi kapıyı açtı bak bu, burada burada.
Gelen benim şu an koşan. Sen olduğun evde mi lan?
Karşıdaki evde veya benim olduğum evde.
Lan ben de buradayım. Nerede bu herif?
Benim olduğum evde.
Şimdi gördüm. Dur bir dakika.
Arkadaşı düştü.
Bak bak.
Tamam ikisi de öldü, güzel.
Kar var lan bunda da. Alayım mı karı?
Almayacaksan ben alırım.
Aldım.
Karla Q B'yi değişir misin?
Diye. Alnımda aptal mı yazıyor benim?
Ya sen karı sevmiyorsun ya.
Karda da seviyorum.
Aa motor geliyor.
Sakın.
Bize doğru geliyor.
Bekle bekle.
Aa önümüzde önümüzde. Öldü.
Helal lan. Tamam sen diğerine git. Bak.
Ya fark etmez, sadece silah alacağım zaten abi ya. Aa altı x. Aa, silah yok. Diğeri nerede? Senin orada mı?
Biri benim burada, evet. Lan neye bıraktım ben ya yanlışlıkla?
<laughs> Çok güzel killdi ha.
Vallahi bir şey bıraktım da.
Aa, kar var. Kar aldım.
iki x'i bıraktım ben. Dur, iki x'i bıraktım. Pardon, dört x'e bıraktım ben.
Yanakta ne var mı? Ha, var.
Ben bıraktım o yanaklarını. Bak, görüyor musun? Şimdi evlerde olsaydık bununla vuramayacaktık. Anladın mı olayı? Bak bu.
Bunlar da tam malmış ya. Yavaşladılar. Biz... Sanki bizi vur dermiş gibi. Şu mermileri ben bir alayım.
Allah'ım bir sürü mermi var.
Keyifsiz varmış.
Bak araba kullanmanın dezavantajları mesela.
Bu motor araba olsa vuramazdı. Vuramazdık.
Abi şu bombayı ben nasıl alayım ya? Ne atayım ben? Bomba almak istiyorum, en sona güzel oluyor.
Nerede bu? Bende yer varsa alayım, yok.
Sonra ben alacağım bunu.
altı x'in güzelliğine bak be. Ya var ya şu harita çok güzel. Vallahi Karakin'den daha güzel. Adam mı? Ha, çimenmiş.
Motor var bir de orada.
Evin yanında mı?
Yolda. Buggy'ymiş, motor da değilmiş bu arada.
Aa adam. Üst seviyeli kaslı adam. Adam var evin içinde.
Yakın mı?
Evin içinde.
Duydum galiba.
İnşaat dedi. Ya nasıl ölmezsin ya?
Bu evin içinde mi? Duydum, duydum.
Evet şu evin içinde.
Bir dakika dur. Ateş etsene tek tek. Lan bunların ikisi de şeyli lan.
Kişiler. Evet.
O senin, bu benim. İkisi de bunların şey. Ee, droplu.
sekiz x var. Av kalıyorum.
Aa, kas güç. Yelek varsa yeleği ben alayım lan. Var mı yelek onda?
Var ama ben aldım.
Benim yeleğim çok kötü. Bakayım buradan. Aa, yelek sağlam var işte, nasıl ben aldım diyorsun.
Blokluyorsun abi beni ya.
Sağlam yelek var, yelek şey diyorsun.
İşaret bir şey var. Alan geliyor, alan geliyor.
Başka bir şey almayacağız değil mi? Let's go.
Ben şu dört x'i alayım ya.
Koş alana koş, alana koş.
M dördün de neden üç x? Gel şöyle şöyle gidelim.
Son dört kişi.
Şöyle şöyle gidelim abi.
Hayır.
Yakında. Adam hemen tepede.
Sessiz gel, sessiz gel. Sessiz gel.
Benli gel, benli gel, benli gel.
Biri burada. Bir nak.
Aa yanımda.
Sana. Helal. Son bir kişi.
Can basıyorum bir dakika.
Tamam can bas.
Kaskım.
Son bir kişi gel gel. İyi misin?
Hangi adam sıktı ya?
Abi loot'u boş ver. Gözün seveyim bir kişi kalmış.
Kask aldım abi. Kask.
Tamam.
Şundaki kasklar hep bir. Bir dakika diyeceğim.
Koşan sen misin aşağıda?
Hayır.
Nasıl sensin işte.
Koşmuyorum ki, can basıyorum.
Gitme, tek gitme, tek gitme. Bitirirse bak kötü olur. Gel beraber dolaşalım. Gel bana gözünü seveyim gel beraber dolaşalım.
Aa adamı adamı gördüm. Adam kayanın da kayada.
Bu kayada mı?
Bir taneydi bir taneydi.
Hangi kayada?
Şu seksen tarafındaki kayada. Bir tane eşya attı. Eşya değil de omuzdan yedi.
Gördüm ben de.
Uzaktan vuralım abi. Bir tane daha.
Helal la.
Ulan iki tane kar yedirttirdim. Halil abi kilimi çaldı.
Ulan birinci olduk ya. Hadi bakayım.
Helal size.
Ne?
Helal size.
Ulan iki tane
Kaç kilim var ki herifin?
üç kilim var. Abi şey e, bir şey soruyorum sana. Orada hani bir adam ya, sen o adamı öldür. Benim hani bayağı canım azalmıştı.
Sesin gelmiyor anlamıyorum.
Sona kaldığımızda.
Sesin yarım yarım geliyor.